Şimdi bu çerçeveler çok önceden bölündü. Çok önceden dediğim 10 gün önceden. Yani içeride ana arı yapabilecek herhangi bir larva yok. Buradaki ana arıyı da direkt içine salıvereceğiz şimdi. Çünkü içeride biz meme temizliği yaptık. Bakın herhangi bir saldırma, sokma eğilimi falan da görünmüyor. Yani bu arılar bu ana arıyı kabullenmiş pozisyondalar. Görüyor musunuz? Ne kadar süt liman duruyorlar yani. Ama kabul etmeselerdi sürekli bir karışıklık olurdu orada. Devamlı böyle hızlı hızlı içeri girmeye çalışırlardı alelacele. Yani sırf onu iğnelemek için. Ama şimdi öyle bir durum yok. Sebebi de şu. Böldükten sonraki tarlacıların hepsi kendi kovanlarına geri döndü. İçeride kalan sadece yeni doğmuş olan işçi arılar. Şimdi yapacak olduğum olay ana arıyı bu balın içine atıp ondan sonra da içine salıvermek. Saat 14. Yarım saat sonra gelip bakarız. Ana arıyı çullanmışlar mı, ne yapmışlar diye. Normalde bu kafesi açarken ana arılar genelde uçar. Ekseriyette. Ana arıyı uçurmamak çok önemli. Bakın ana arı içeride boyalı. İyice bala bulaşmış vaziyette. Bakın. Biraz daha abdomenini bala bulandırıyorum.
Ana arı içeride. Tamam. Şimdi yarım saat sonra gelelim. Evet, ana arıyı vereli yarım saati geçti. Şimdi körükte yakmadan yavaş yavaş durumuna bakacağım. Bu normalde riskli bir hareket fakat içeride genç işçi arıların olduğundan fazlasıyla eminim. O yüzden böyle bir şey yaptım. İçeride tarlacı arı kalmadı doğru düzgün ve ana arı yapacak herhangi bir unsur da kalmadı. Bir haftaya geçkin bir süredir de ana arısızlar. Yani daha öncesinden yumurta ve larva kalmayan çerçeveler vardı. Ya bu aslında riskli bir iş. Burada biraz da arının durumuna göre yapılacak bir durum. Bu normalde her zaman olan bir şey değil. Gördüm onu köşeye saklanırken. Heh. Şurada duruyormuş, haberim bile yok. Bakın. Etrafında daire oluşturmaları onu benimsediklerine işaret. Onu besleyeceklerine, ona iyi bakacaklarına ve onu uzun zamandan beri beklediklerine işaret.
Dediğim gibi bu çok riskli bir harekettir. Ama arınızdan eminseniz, arınızın durumunu, evveliyatını biliyorsanız bu şekilde pek tabii hiç beklemeden önce bala bulandırıp ondan sonra kovanın ortasına atarsanız ana arıyı ilk başta güzelce bir temizlerler, iyice bir yalarlar. Ondan sonra da kabul ederler. Tekrar merhaba. Bugün 9 Haziran. Bu arıya 5 Haziran'da ana arısını salıvermiştim bala bulandırdıktan sonra. Arkasından yarım saat sonraki yaptığım kontrolde arıların ana arıya yaklaşımı gayet iyi gelmişti bana. Şimdi arının yumurtasını görmeyi umut ediyorum. 5 gün oldu. Burada yumurta yok. Dış çerçeve bu boş. Ana arı boyalıydı, o yüzden hızlı geçiyorum. Mutlaka gözüme çarpar. Çarpmazsa eğer o zaman detaylı başlarım kontrol etmeye. Araya nektar serpiştirilmiş. Yumurta yine yok. Ana arı da yok. Heh. Çok güzel. Yumurta gördüm. Fakat ana arı bu çerçevede değil. Hah, gördüm. Diğer çerçevede geziniyor. Aşağıda köşede. Evet, yumurtalar geziniyor. Yeni doğmuş arıların yerine yumurtasını sermiş ana arı. Evet, bala bulandırıp attık arımızı, ana arımızı. Ben onun zaten daha kafesteyken kabul edileceğini anlamıştım. Çünkü arı evveliyatından hazırdı ana arı kabul etmeye. Bu çerçevedeydi ana arı. Hah, burada.
Orada yumurtasına baktım biraz da. Gerçi zaten. Evet. Ana arı burada. Bu Ankara'dan alınmış olan Anadolu diye satılan, yani damızlık Anadolu diye satılan bir arı. Bu arıya normal diğer arılarıma yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Performansına bakacağım. Önümüzdeki sene işte kışlaması olsun, kata çıkması olsun, sakinliği olsun, bal verimi olsun. Hepsine bakacağım. Yalnız güzel yumurta atmış ana arı. Evet, maşallah. Bu şekilde hazır olan kovana gelir gelmez kafesini açıp ana arıyı kabul ettirebiliyorsunuz. Ama arının hazır olması lazım bu duruma. Bala bulandırılıp direkt içine atılınca ana arıyı kabul ettiler.